Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung markasının 250 GB kapasiteye sahip 970 EVO Plus modeli NVMe Express M.2 SSD'sine ve test sonuçlarına yakından bakacağız. Almayı düşünen dostlarımıza faydalı olması dileğiyle. Ürünü hem desktop ve hem de laptop PC'ye takıp teste tabi tutacağım. Aynı zamanda bu PC'lerde yer alan mevcut SSD'lerle de kıyaslamasını sizlerle paylaşacağım dostlar. Malumunuz Samsung 970 EVO Plus NVMe Express M.2 SSD'ler PCI Express Gen 3.0 arayüzünde tam performans çalışabilmekteler. Lakin ben bu SSD'yi Asus markasının B450 chipset'e sahip TUF Gaming Pro anakartı üzerindeki PCI Express Gen 2.0 ve PCI Express Gen 3.0 slotlarına takarak teste tabi tutacağım. En azından PCI Express Gen 2.0'da da vermiş olduğu değerleri hep birlikte görmüş olacağız dostlar. Ayhancığım, dilersen kutuyu şöyle etraflıca bize bir göster.
Merhaba dostlar.
Kutunun ön yüzünde 3500 MB bölü saniye okuma hızına sahip olduğu belirtilmiş. Bu durum yazma tarafında ise 2300 MB bölü saniyeye düşmekte. Tabi 500 GB, 1 TB ya da 2 TB'lık modellerini alacak olursanız 3200 MB bölü saniye yazma hızına sahip olacaksınız dostlar. Samsung'un en azından resmi sitesinde belirtmiş olduğu veriler bu şekilde. Tabi bunlar teorik veriler. Gerçek hayatta bunları alabilir misiniz bilemem. Evet, yan kısmında Çin'de üretilmiş olduğu görülüyor. Arka kısmına bakalım. Kutu arkasında 5 yıl sınırlı garanti ibaresini görmekteyiz. Üretici firma üretmiş olduğu ürüne güveniyor ki 5 yıl gibi uzun bir süre boyunca garantisi altında tutmayı vaat ediyor. Merak edenler için Samsung'un resmi sitesinde belirtmiş olduğu teknik özellikleri de videoya dahil ediyorum. Videoyu durdurarak detaylıca inceleyebilirsiniz.
Peki Mustafa'cığım, burada bir soruyu sormak istiyorum.
Tabi buyur Ayhancığım.
Samsung'un 980 Pro'ları var. Okuma ve yazma hızları daha yüksek. Neredeyse bunun iki katı. Neden 970 tercih ettik?
Bu durumu hem izleyenlere ve hem de sana şöyle kısaca açıklayayım Ayhancığım. Malum bizim anakartımız PCI Express Gen 3.0 ve PCI Express Gen 2.0 slotlara sahip. PCI Express Gen 4.0 desteklemediği için Samsung 980 Pro SSD almanın da pek bir anlamı yoktu. O sebeple en ideal olan 970 EVO Plus serisini tercih ettik. Eminim aranızda PCI Express Gen 3.0 slota PCI Express Gen 4.0 destekleyen bir SSD'yi takamaz mıyız diye merak edenler var.
Şimdi dostlar elbette takarsınız, üstelik çalışır da. Fakat PCI Express Gen 4.0'ın hızlarını asla göremezsiniz. PCI Express Gen 3.0'ın maksimum hız değerlerine takılır kalırsınız. Şimdi sıra ürünü kutusundan çıkarmaya geldi. Evet Ayhancığım, top sende. Fabrikanın yapıştırmış olduğu güvenlik etiketi ilk defa tarafımızca açılıyor. Yani bu ürünün daha önce bir başkasına satılmamış olduğunu, fabrikadan sonra ilk defa bizim açıyor olduğumuzu gösteriyor dostlar. Çok güzel sağlam bir ambalajlama yapmış firma. Ürünün etiketine bakarken ayrıca belirtmek istediğim bir diğer husus, bu ve benzeri ürünlere çıplak elle temas etmemeye özen gösterin dostlar. Ya elinize bir eldiven giyin ya da antistatik bileklik kullanarak üzerinizdeki durgun elektriğin deşarj olmasını sağlayın. Aksi takdirde ürüne kalıcı hasar verebilirsiniz. SSD'nin arka kısmına da bakalım. Evet, şimdi sıra geldi montaja. Yaklaşık 1000 lira para veriyorsunuz. Fakat aldığınız ürünün içerisinden montaj civatası maalesef çıkmıyor dostlar. Şu gördüğünüz civata olmadan bu ürünü maalesef anakarta ya da laptopunuza takamazsınız. Şöyle civatayı yakın çekim yapayım size. Bu bir laptoptan çıkma civatadır dostlar. Anakartımız üzerine bu civata yardımıyla şimdi SSD'mizi takacağız. Önce SSD'yi slota oturtuyoruz. Oturduğundan emin olduktan sonra ilgili civatayı yerine sıkıştırıyoruz dostlar. Çok fazla sıkmaya gerek yok dostlar. Yerine sabitlediğiniz vakit yeterli. Şimdi sizleri test sonuçlarıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Sözün özü PCI Express Gen 3.0 destekleyen bir sisteme sahipseniz bu noktada Samsung 970 EVO Plus NVMe Express M.2 SSD'ler en doğru tercih olacaktır. Lakin PCI Express Gen 4.0 destekleyen bir sisteme sahipseniz işte bu noktada tavsiyem 980 Pro almanızdır dostlar. Faydalı olduğunu düşündüğüm bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanala destek olmak adına videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi, abone olarak yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız dostlar. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.